Arkadaşlar. 6. sorumuz yine kolaydan bir tık üstte. Şimdi bu 7'yi attık karşıya arkadaşlar. Üstel fonksiyonun tersi neydi? Logaritmaydı. O zaman 1 eksi logaritma 7 tabanında x eşittir. Ne gelecektir arkadaşlar? Logaritma 7 tabanında 14 olarak geldi. Şimdi bunu karşıya atarsam 1 eşittir logaritma 7 tabanında x artı logaritma 7 tabanında 14 geldi. Tabanlar aynı iken toplanırken çarpıldı. Logaritma 7 tabanında 14x geldi. Eşittir 1'miş. O zaman arkadaşlar bunu karşıya atarsak 7 üssü 1 eşittir 14x'tir. Her iki tarafı 14'e bölersek 1 bölü 2 eşittir x gelir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. X üssü ln x eksi e üssü 6 artı ln x eşittir 0 denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x üssü ln x dursun. Bunu karşıya atalım. E üssü 6 artı ln x'i de e üssü ln x şeklinde yazalım. Sanırım buraya kadar kimsenin itirazı yok. Şimdi arkadaşlar, çünkü arada artı varsa çarpım şeklinde yazılır. Yani çarptığımda toplarken zaten üstler toplanacaktı. O yüzden böyle yazdım. Şimdi dikkat edin. Biz a üssü logaritma b tabanında c gibi bir şey görsek a ile c'nin yerini yer değiştirebiliyorduk. O zaman bununla bunun yerine yer değiştirebiliriz. Yani x üssü ln e dedik. Ln e de 1'dir. Gitti. Yani x çarpı e üssü 6 eşittir x üssü ln x şeklinde geldi. O zaman arkadaşlar bunu tuttum. Karşıya attım. Ln x eşittir logaritma x tabanında e üssü 6 çarpı x geldi. Bunu da açabiliriz. Logaritma x tabanında e üssü 6'yı 6'yı başa aldım. Logaritma x tabanında x'e 1 dedik. Burası da logaritma e tabanında x geldi. Arkadaşlar bundan sonra logaritma e tabanında x'e t dersek bu 1 bölü t olarak gelecektir. Yani t eşittir 6 bölü t artı 1 geldi. T kare eşittir 6 artı t yapar. Karşıya atarsak t kare eksi t eksi 6 eşittir 0. 3'e 2 eksiye artı t'ye t. T buradan 3. T buradan eksi 2 geldi. T dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? Logaritma 3 e tabanında x eşittir 3'tür. Bir de logaritma e tabanında x eşittir eksi 2'dir. Buradan e üssü eksi 2 gelir. Buradan e üssü 3 gelir. Sağlayan değerlerin çarpımı sorulmuş. Çarparsam e üssü 1 gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Arkadaşlar ortalama ve orta üstü bir soru sayılabilir.
Geldik soru 8'e arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 75 ve logaritma 5 tabanında 15 ise y'nin x cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi dikkat edin, y'nin x cinsinden eşiti soruluyor. O zaman ben bunu 3 tabanında yazabilirim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ya da x yazalım öncelikle. Logaritma 3 tabanında 3 çarpı 5 karedir. Bu da logaritma 3 tabanında 3 artı 2 tane log 3 tabanında 5 şeklinde gelir. 5'in karesini tuttum, başa attım. Y'yi de bir düzenleyeyim arkadaşlar. Logaritma 5 tabanında 5 çarpı 3'tür. Bu da ne yapar? Logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 3 geldi. Yani x dediğim ifade 1 artı 2 tane log 3 tabanında 5'miş. Y dediğim ifade de 1 artı logaritma 5 tabanında 3'müş. O zaman ben şuradaki x'i çekecek olursam bunu karşıya attım. X eksi 1 geldi. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Eşittir logaritma 3 tabanında 5'miş. Arkadaşlar ama bana logaritma 5 tabanında 3 lazım. O zaman ters dönecek. Logaritma 5 tabanında 3 de ne gelir? 2 bölü x eksi 1 geldi. Buraya 2 bölü x eksi 1 yazdım. 1 artı 2 bölü x eksi 1. Payda eşitlersek x eksi 1 ile genişlettik arkadaşlar. X eksi 1 artı 2 bölü x eksi 1 yapar. Bu da x artı 1 bölü x eksi 1 geldi. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik soru 9'a arkadaşlar. Eşitsizlik sorusu. Logaritma 3 tabanında x artı 5 büyük eşittir 2 eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 3'ü karşıya attım. 1'den büyük olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. X artı 5 büyük eşittir 302 geldi. X artı 5 büyük eşittir 9. X büyük eşittir 4 gelir. Şimdi bunu biliyorum ve aynı zamanda neyi bilmeliyim arkadaşlar? Şu içerisi sıfırdan büyük olmalı tanımlı olabilmesi için. X artı 5 büyüktür 0, x büyüktür eksi 5 geldi. En küçük x tam sayı değeri 4 gelir arkadaşlar. Doğru cevap D'dir. Arkadaşlar logaritma fonksiyonu tanımlı olabilmesi için hatırlatalım. Logaritma a tabanında b'nin tanımlı olması için ne olması lazımdı arkadaşlar? Bir a sıfırdan büyük, b sıfırdan büyük ve a 1'e eşit olmamalıydı. Bunu hatırlayınız lütfen.